Hadi bakalım başla.
Evet, hadi arıyorum.
Tamam. Açacağız. Hangi rengi istiyorsun?
İdi.
Yeşil mi? Ver açsın teyze bakalım sen. Ver. Ver bana.
Bu mavi, bu kırmızı dayı. Bu siyah.
Evet, aferin sana.
Ah.
Seviyor musun boya yapmayı anneciğim?
Hı hı.
Hmm, saçlarını düzelt bakayım anne görsün bir.
Ben de açıyorum bak.
Saçlarını düzelt.
Al bakalım. Yeşilini açtık. Sonra hangisini açalım?
Çok güzel.
Mavi.
Mavi. Ver bakalım.
O da kırmızı.
Bak bunun aynısını, bak buradaki renklerin aynısını buraya uyduracaksın. Tamam, şimdi yeşil neresi yeşil? Şuralar değil mi oğlum? Bak aynı.
Hangisini açayım?
Mavi diyor.
Maviyi açtık. Şimdi hangi rengi açsın teyze sana? Diğer rengi açalım mı?
Hı.
Hangisi?
Siyah.
Siyah. Ver bakalım. Al bakalım. Şimdi hangi rengi açmamı istiyorsun sana?
Sabahı.
Hmm. Hangi rengi açayım sana? Bak orada değişik renkler var.
Dayı.
Sarı mı?
Hı hı.
Kendine yakınlaştırsana oğlum. Vay canına.
Hangi rengi açayım? Hangi rengi açmadık? Alihan.
Sarıyla da yapsın.
Hı hı. Hangi rengi açayım?
Ece uyanmış, rüyasında gördüğü atları düşünüyordu. Atlar renk
Geriye bir renk kaldı Alihan. Hangisi kaldı?
Mavi.
Hayır.
Hayır.
Kırmızı.
Evet, kırmızı.
Babasının onu atları görmeye götürebileceğini düşündü.
Şimdi, şimdi şöyle yapacağız buraya. Buraya, buraya. Buraya.
Kurban. <laughs> Ya.
Tamam.
Ya çok güzel oldu.
Sarı mavi.
Sana da bir önlük giydirelim. <laughs>
Bir daha yapalım mı aynısından?
Hı.
Getir bakalım elini. Hop bekle. Şimdi teyzeye beklemen lazım, tamam mı? Biraz mavi, sarı. Buraya sarı biraz. Birazcık yeşil. Şimdi bir dakika. Bekle. Şimdi tam buraya. <laughs> Hadi kaldır şimdi. Oh, evet.
Hayatım.
<laughs> Buraya yap. Dur hayır buraya. Hmm, buraya.
Hayır.
Ne oldu? Alihan. Ben de yapmak istiyorum.
Babası bahçedeydi. Ece ayakkabılarını hızlıca giyip bahçeye çıktı, gidip babasına sarıldı. Rüyasını anlattı ve atları çok merak ettiğini söyledi. Babası gülümsedi.
Bakalım kırmızı.
Ece'ye hem güzel atları, hem koca burunlu inekleri, hem de çok sevdiği yumurtaların sahiplerini, yani tavukları gösterebileceğini söyledi.
Bunu da dene. Ben de deneyebilir miyim?
Hı. Ben bakayım.
Hangisi? Bunu.
Evet. Hadi.
Kalp yaptım sana.
Zaten şimdi. Sen de geleyim hadi.
Dur dur. Getir. Elini getir.
Efendim oğlum.
Ben helikopteri boyuyorum.
Aynen.
Seni boyasana helikopteri.
Sen daha iyi yaparsın. Ben, bence sen daha iyi yaparsın oğlum.
Sen boyasana. Sen boyasana maviyi.
Tamam, hangi renk olsun? Mavi ol.
Sen
Tamam, nereye? Göz.
boya.
Nereye?
Hadi bir de boyayayım.
Hadi birlikte.
Acaba kırmızı.
Evet.
Sen, sen sana kırmızı diyorum.
Hadi getir anne.
İki,
Hı hı.
siyah,
Evet.
sarı,
Evet.
artık hepsini boyayabiliriz.
Peki ben hangisini kullanayım? Hangi rengi? Hı?
Sarı.
Sarıyı mı? Tamam.
Hadi bir de boyayayım sarıyı.
Hadi birlikte yapalım. Nereye yapayım ben de? Buraya mı yapayım?
Evet.
Burayı tamam. <laughs> Tamam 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 hadi özür dilerim. <laughs> Tamam hadi hadi gel. Alihan. Alihan. Tamam mı? Bu da sana. Ya ha ha ha.
Hayır.
Parmak savaşı. <laughs>
Ay sakın yapma.
Ne yapmayayım? Böyle mi? Yapmadım yapmadım. Tamam.
İki anne iki.
Bakar mısın ne yaptı ya?
Hmm, I like a Picasso.
<laughs>
İki anne iki iki.
Ağzını yerim ben senin. Ağzını al.
Lady finger.
Vay canına. Harika renkler bunlar değil mi? Peki sen en çok hangi rengi seviyorsun?
Bak bak.
Hangi rengi seviyorsun? Göster anneye. Alihan. Hangi rengi seviyorsun anneciğim? Söyleyebilir misin?
İki.
Yeşil.
Yumurta boyayayım.
Vay canına, nasıl da güzel yaptın sen öyle.